Ozan, 9000 kilometrede bir Escort ve 98 model.
Evet abi. Evet abi.
Hayırlı olsun, yeni almışsın sen de bunu.
Bir 15 gün oldu alalı abi. Yıllardır aradığım bir araçtı. Sonunda buldum.
Vallahi hayırlı olsun. Gerçekten benim de arkadaşlar böyle yine gençliğimde aslında iz bırakmış araçlardan bir tanesidir.
Çok teşekkür ederim.
Kullanmamış olsam da hikayesini anlatacağım size nedenini. Senden kısaca bir duyalım. Senin için neden bu araç bu kadar önemli? Ne duygularla aldın? Nasıl aldın?
Çocukluğumuzdan beri hayal ettiğim bir araçtı. Komşumuz zamanında sıfırını almıştı bunu 98 senesinde. O zamandan beri içinde olan bir araçtı. Yıllardır da bu hayalim devam etti. Sonunda özellikle az kilometresini bulunca çok daha bizim için iyi oldu.
Bu araç nasıl 9000 kilometre kalmış? Ben onu merak ettim.
98 senesinde aynı amcamız bu aracı sıfır alıyor. 2005-2006 senesinde en son bakım yaptıktan sonra garaja koyuyor ve rahmetli oluyor sahibi. Çocuklarına miras olarak kalıyor. Onlar da uzun yıllar arabayı garajdan çıkarmıyorlar abi. Bir akrabası vasıtasıyla sahibine ulaştık. O da satmaya karar verdiğini söyledi bizlere. Bir hafta içerisinde muayenesini yaptırdılar. Ruhsatı çıkardılar. Ondan sonra satışa aldık.
Evet. Bu arada şimdi mesela seninle de konuştuk. Şimdi 98 dedik. Bayağı aslında yaşlı bir araç.
Evet.
90'ların da sevilen araçlarından bir tanesi. Ülkemizde üretildi bu arada bunlar.
Evet, yerli.
Yani gördüğüm kadarıyla araç açıkta kalmamış.
Yok, kapalı garajda. Belediyenin kapalı otoparkında kalmış bu araç. Muğla'da. Kapalı yerde kaldığından dolayı boyası, içi, özellikle koltuk döşemeleri ve torpido kısmı güneş görmediği için ilk günkü orijinalini koruyor şu anda. Hiçbir şekilde sararma, çatlama herhangi bir şey olmamış.
Hiçbir şey olmamış. Harika. Bu arada şimdi genelde içinde çekiyorduk. Bugün dedim şöyle dışında çekelim.
Evet.
Burası çok güzel.
Şansımıza.
Şimdi bu sefer de acayip rüzgar oldu.
Evet.
Bence gel içine binelim biz.
Tamamdır abi.
İçinde anlatmaya devam edelim.
Çok güzel olur.
Sesi etkilemeyelim.
Tamamdır abi.
Bak hidroliksiz çok zor bu araba. Sürüşe çıktık. Senin de şansına, sen bana söylemiştin bunlarda pek yoktu hidrolik diye. Bu araçta bir hidrolik direksiyon var.
CL versiyonlarında çok fazla yok bu araçların abi.
Doğru. Aynen.
Yani nadir olanlar var. Onlardan bir tanesi olması çok büyük avantaj oldu bize.
Bence de o iyi olmuş.
Arabanın kullanım keyfini artırıyor.
Kesinlikle. Hemen ben şimdi bulunduğumuz yerden çıktım. Direkt olarak hissettim. Ayrıca bir şey daha hissettim. Şurada döndürürken pütürleri tabii ki. Yani malum kilometre cimrisi.
İşte kilometre bir tane bir araç ilk gördüğümüzde direkt dikkat ettiğimiz bir şey oydu. Yani direksiyon pütürlüğü, vitesin, el freninin. Çünkü bu araçlar 5 haneli olduğu için 99 binden sonra sıfırlıyor bu araçlar abi. Onları garantilemek için hem servisteki bakımlarına kontrol ettirdik ve kendi yakından da gördüğümüz aracı. 2003'te 6000, 5000'deyken gidiyor pardon. Bir daha 6000'deyken 2005 senesinde bakıma gidiyor. Trigger bakım için gidiyor o zaman. 2006 senesinde sahibi zaten vefat edince bir daha bakıma götürmüyorlar. O yıldan bu zamana kadar yatıyor. Bir ay öncesinde tekrar muayene öncesi detaylı bakımları yine yetkili serviste yapılıyor orada. Ford serviste.
Yani o zaman neredeyse sendeki bütün kayıtlar var değil mi?
Tüm mevcut kayıtları var bizde, elimizde mevcut.
Evet, süper. İşte o önemli bir şey. Dediğin gibi yani araç bir kere kendini gösteriyor. Ben diyor kilometre cimrisiyim.
Evet, evet.
Ben diyor 9000 kilometreyim. Ama yine de insan şöyle bir düşünüyor.
Şüpheleniyor. Çünkü 99 binde sıfırladığı için yani insanın içine şüphe düşüyor.
Acaba diye, değil mi? Doğru.
Acaba diye.
Yani bir de bazı araçlar var. Ben de görüyorum.
Araba mesela 100 küsür binde ama bakıyorsun ya diyorsun 20 bin dese inanırım diyeceğin araçlar olabiliyor.
Tabii çok temiz kullanan araçlar da olabiliyor. Daha poşetleri sökülmemiş.
Evet.
İşte koltuklardaki ayarların yerlerindeki poşetler duruyor.
Doğru, bak bunlar duruyor.
Orijinal teybi duruyor. Yani bir şekilde torpido bir parçacı sürülmemiş.
Orijinal, evet.
Kendi orijinal mat duran bir torpidosu var.
Kesinlikle bir şeyi zaten mesela şuralarda beklemekten ötürü döşemeler atmış şu kısımlarda.
Evet. Evet abi.
Onun haricinde ben hiçbir tane kusur göremedim arabanın. Böyle içinde gerçekten özellikle içinde şöyle bakıyorsun o koltukların güzelliği nedir? Kadifesi.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Artık bu kadar güzel koltukları üretmiyorlar döşeme olarak.
Bir de araba ilk geldiğimde, ilk oturduğumda hissettim o ilk fabrika kokusu vardı aracın içinde. Zaten sen de Ford kokusu, yani Ford'un kendi kokusu vardı içinde.
Ford kokusu. Ben de hissettim aynen.
Sigara çakmaklığı kullanılmamış, küllü kullanılmamış, hepsi orijinal sıfır duruyor da. İlk sıfırlanırken vermiş oldukları hediyeler duruyor.
Evet.
Sen de gördün abi.
Evet, o güzeldi. Mesela hemen biz ne yaptık arkadaşlar? Bagajına baktık. Çünkü bagaj birçok şeyi gösterir malum Ozan.
Evet, evet.
Bagajında arkadaşlar bir kere kaldırıp baktığınız zaman o yedek lastik Goodyear GT2 aynen duruyor.
Hiç daha kullanılmamış, sökülmemiş.
Aracın lastikleri de aslında GT2 ama sonradan değiştirilmiş o.
Sonra da evet tabii. Muayene öncesi çıkma bir lastik takılmış.
Orijinal değil. İlk değil.
Onları yakın zamanda değiştireceğiz zaten.
Hı hı. Evet. İşte bagajından bahsediyordum. Ya pırıl pırıl duruyor. O kaportası, o ek yerleri, işte çeşitli menteşeleri vesaireleri bakıyorsun işte Ford amblemli, herhangi bir pas yok, bilmem ne yok.
Evet.
Bir de şu bagajdaki senin evraklar çok dikkatimi çekti.
Evet, evet.
Bir de orada plastikten bir yedek anahtar var. Kalıp aslında. Yani yenisini yaptırabilmek için galiba, değil mi?
Anahtar kaybolursa, bir şey olursa diye onu yapmışlar evet zamanında.
Evet, o da güzel bir şey. O yani bütün evrakları işte bu tip fabrika tarafından verilen şeyleri, hatta o zamanlar güzel hediyeler veriyorlarmış.
Hediyeler. Evet, evet.
İşte buz kazıyıcısı açmamış da onu sahibi.
Hiç kullanılmamış. Evet.
Sararmış kapı falan.
Evet. Harita var, harita var.
O bile haritalar vesaire.
Selpak kabı var, gördüysen.
Ya, doğru, açılmamış Selpak falan var mesela.
Selpak kabı var. Orijinal Ford şeyli.
Ford. Onların hepsi duruyor. Ya bunlar tabii yani güzel anılar. Sonuçta 90'lardan bir araç var elimizde.
Tabii yani biz de ben de bu şekilde saklayacağım uzun yıllar inşallah.
Evet. Yani tabii arkadaşlar hepimizin böyle bu tip araçlarla anıları var. Çocukken veya başka zamanlarda böyle alıyoruz veya almaya niyetleniyoruz. Sonra alamıyoruz.
Alamıyoruz, alamıyoruz.
Ama gönlümüzün bir yerinde şöyle kalıyor.
Zaman geçiyor. Tabii.
Sen o hayaline kavuşmuşsun gördüğüm kadarıyla.
Çok şükür sonunda kavuştuk yani.
Galiba 94 yılı annem araba kullanmayı öğreniyor. Geldik Ford'a. Hatırladığım kadarıyla bu arabanın makyajsız olanı vardı şu şey.
Evet, Avrupa kasaları geçiyor, evet.
Ha, Avrupa kasa. Hatta panjuru önüne doğru kıvrılır.
Dodge motorlar, aynen. Evet, evet, evet.
Benim de çok hoşuma gider.
Evet, evet.
Neyse işte biz gittik Ford bayisine, ben baktım ya bir hoşuma gitti. Tabii arabanın görünümü derli toplu, şık, sportif görünüyor.
Özellikleri, o zamana göre özellikleri çok fazla.
O zamanki özellikleri fazla. Ve de bir şey söyleyeyim. Ben onun da kokpitini çok beğenirdim.
Evet. Evet, evet, evet.
Köşeliydi daha. Ama hoşuma giden bir kokpitti. Neyse baktık, fiyatları aldık. İşte hatchback'ine bakıyoruz hatta o zaman. İşte birkaç yere gittik. <laughs> Sonra Renault'ya girdik.
Broadway.
94 Broadway aldık hatırladığım kadarıyla. Yani model olarak tam emin olamıyorum. Çağla yeşili bu ara makyajlardan. En son makyajlı, ara makyajlı.
Evet, evet. Orta kasa geçen diye.
Orta kasalar. Onun da nedeni şuydu ya, şimdi acemi illaki alacağız, çat diye bir yere vuracak, <laughs> sürtecek falan dedik.
Ekonomik olsun, ekonomik olsun. Tabii, evet.
Şimdi bu Ford daha pahalı, işte parçası pahalı falan diye vazgeçmiştik.
Evet, evet.
Ama o zaman için bende katalogları falan vardı. Böyle bir hoşuma gitmişti.
Aa, çok iyi.
Bir hoşuma gitmişti araba.
Ford merakı yıllardır babadan gelen bir merak vardı Ford. Taunus'larla, yani çocukluğumda Taunus'lara çok bindik. GTS'ler, sen de biliyorsun GTS'leri. O zaman 93'e kadar üretildi onlar.
Aynen. 1.6'lar GT, 2.0'lar GTS'ydi.
2.0 GTS, GTS de geçer. Aynen. Öncesi 1.6 GL, 2000 GLS de üretiliyordu onlar. Yani onlardan hep birden büyüdüğümüz için biraz Ford merakı o zamandan beri vardı ama 98 yılında babam 0 Doğan almıştı o zaman, hiç unutmuyorum. Neredeyse 2 Doğan parasıydı bir Escort'un 0 o zaman için. Çok güzel paralardı o zamanlar.
Doğru. İyi paralardı.
İşte karşı komşumuz falan almıştı. Çağla yeşili bir rengi vardı hatta 98 modelde hatırlıyorum. Hani çocukluğumuzdan gelen bir hayal vardı. O hayali gerçekleştirdik. Umarım çok uzun yıllar koruyup koruyabiliriz. Bir de o var yani.
Bence de inşallah korursun.
İnşallah. Değerini bilmek gerekiyor böyle araçların. Çünkü çok kalmadı.
Kesinlikle.
Ha, başka markalarda çok düşük kilometre araçlar bulunabiliyor ama özellikle bu Ford'un Escort versiyonunda yani düşük kilometre bulmak, böyle temiz bulmak, yani yıllardır baktığım için biliyorum. Çok nadir, yani yok denecek kadar azdır.
Bize de gönderdiler. Galiba bir ilana çıkmış galiba araba.
İlandaydı, evet ilandaydı.
Birkaç arkadaş böyle bizim bu kilometre, düşük kilometreli araçlara düşkün olduğumuzu, işte kilometre cimrilerini sevdiğimizi bildiği için sürekli gönderiyorlar böyle.
Evet, evet. Biliyorlar.
Biz de şansımıza sen bizim takipçisin, sen bizle iletişime geçerek yaptın bu işi.
Yani aracı ilanda gördüm zaten bir gün sonra internetten kaldırdı arkadaş sağ olsun.
Güzel oldu.
Anlaşmamızı yaptıktan sonra hemen kaldırdı. Zetec motor 1.6 16 valve enjeksiyonlu, tek nokta enjeksiyonlu 90 beygirlik versiyonu.
Hı hı. Enjeksiyonla. Hı hı.
Bunların 1.6 CLX versiyonu da var. Onlar 95 beygir 4 nokta enjeksiyonlu araçlar. Bir de 1.8 115 beygirlik olan versiyonu var. O benim diğer aracım, biliyorsun abi sen.
Hı hı, aynen. Evet.
Çünkü 98-99'da tek nokta enjeksiyonlu modele geçtiler. Öncesinde full enjeksiyonlu EFI motorlar vardı. Bu araç CFI motor. En son 2000 İngiliz model diye geçer. Full enjeksiyon modeli çıkardılar. Sonra da Focus'a geldi onun yerine.
Doğru.
Zetec motorlar da çok uzun yıllar kullanıldı biliyorsunuz abi. Yani Focus'larda kullanıldı, Fiesta'da kullanıldılar.
Focus'larda da kullanıldı.
Yani çok uzun yıllar bu motoru devam ettirdiler. Yani gerçekten yüksek performans, düşük yakıt özelliği vardı bu araçların.
Evet, güzel bir motor. Zaten işte o zaman için o kendi o teknolojisine bu motorlara Zetec olarak adlandırdı Ford.
Uzun ömürlü motordur. Evet. Evet, evet, evet.
Yani gerek gidişiyle, tüketimiyle senin de söylediğin gibi başarılı motorlardı.
Evet.
Üstten çift egzantrikli bir motor.
Evet.
Yani 16 valf olduğunu söyledin. Sıralı 4 silindirli.
Evet.
Şurada bir de daha demin basamadık şeyden dolayı. Bak. Bak güzel kapıyor, görüyor musun bak.
Bir lastik iyi olsa var ya.
Bu arabanın olayı lastik. Lastik değişti mi her şey değişecek.
Baksana. Kesinlikle. Yani ona rağmen arabanın bu hızlanması, sesi.
Evet.
Bak mesela şimdi yüke bindirdim. Yani zırıltı yok, tıkırtı yok.
Evet.
İşte böyle arabadaki o sıkılık hissi aynen duruyor. Gevşeklik yok.
Hı?
Araba gösteriyor. Ben diyor 9000 kilometreyim arkadaş. Yani böyle beni kullanmadılar diyor. İyi de muhafaza ettiler diyor yani.
Söylüyor yani. Evet.
Sen yani bunu öyle fazla kullanmak istemiyorsun değil mi?
Yok hayır. Yani anca mahalle içinde bir çalıştırıp bir tur atıp hani arada bir çalışsın diye yapacağım bir şey olur.
Evet. Belki de 2 yıllık kilometreni şimdi <laughs> yapacağız yani.
Fazla başka da uzun yola çıkmam bu araçla. Bir daha 2 sene ondan sonra Allah kerim.
Sende de anısı kalsın böylece.
Tabii anısı kalsın.
Bu arada vites geçişleri çok güzel. Bak lap lap şak diye kapıyor yani adeta şeyde.
Çok güzel. Yani işte
Bildiğin kapıyor yani, böyle hissediyorum. Mesela bak 4. viteste bu işi yapmama rağmen çok güzel topladı.
bedava.
İçinden bahsettik. Motorundan bahsettik. Motorundan bahsettik derken mesela etiketleri vesaire her yerde de duruyor.
Her şey, evet.
Yani aracın orijinalliğini vurgulayan bu tip araçlarda en önemli şeylerden bazılarıdır o etiketler. Yani ondan sonra o kelepçeler, hortumlar vesaireler anladığım kadarıyla hepsi o ilk fabrikadan çıktığı gibi.
Her şey orijinal. Her şey orijinal.
Bir de güzel tarafı mesela dışarıda kalsa bunlar kavrulabiliyor sıcaktan dolayı.
Evet. Evet.
Tozdan vesaire ama içeride olunca tabii böyle gıcır gıcır kalıyor. Kauçuk ömrünü daha iyi koruyor.
Tertemiz kalıyor. Tabii.
Öyle de bir olayı var. O yüzden motor da gayet temiz. Hoş bir şekilde duruyor. Kaportasına mesela geçiyorum ben. Baktım böyle o minik minik gamzeleri var.
Var.
İşte kapı vurulmuş.
Kapalı yerde kalınca yanında araçlar bıraktıysa büyük ihtimal ondan olan ufak ufak şeyler var, gamzeler var.
Büyük aynen.
Onlara bir şey yapmayacağız. O şekilde kalacak o araçlar.
Bence de hiçbir şey de yapma.
Nazarlık olsun o kadar.
Bence nazarlık çok da öyle insanı rahatsız edecek düzeyde bir şey bence yok yani bana sorarsan.
Benim hoşuma giden bu araçta bir de yani her şeyi senin de bahsettiğin gibi abi. Altını kaldırdığımızda birçok parça orijinal Ford etiketli ve duruyor. Amortisörlerinden tutun, egzoz sistemini tutun, katalizör. Bu araçların %90'ında belki katalizör yoktur. Hepsi içi boşaltılıyor. Muayenede sıkıntı olduğu için hani dolu oluyor ya da sistemin yerine getirmediği için boşaltılıyor. Bu araçta mesela hepsi orijinal duruyor şu anda.
Evet.
Egzoz sisteminden tutun, işte ön taraftaki alt takımlarına tutun, hepsi orijinal Ford mühürlü duruyor. Karter olsun, şey olsun, hepsinde orijinal mühürleri duruyor yani şu anda. Arka susturucu mecbur zaman içerisinde paslanma olduğu için çok ince bir ses yapıyordu. Onu değiştirdim. İçim kıyıldı ama mecbur <laughs> çekmek zorunda kaldık yani.
<laughs> Yani olacak o kadar.
Değiştirmek zorunda kaldık.
Ya vitesleri gerçekten çok hoşuma gitti. Yani şöyle tık acayip tatlı geçiyor ya.
İşte dedim ya, çok çok güzel. Çok güzel.
Bir de şöyle bu vites topuzunu ben çok iyi hatırlıyorum. Bunlar bu Taunus'larda da buna benzer bir vites topuzu vardı.
Evet, doğru.
Ya şurası parlaktı şey, camlı gibi olandı.
O yan sanayileri camlı, evet doğru. Yani şu an mesela bu aracın hani vites topunu almaya kalktığınızda yan sanayileri hep böyle parlak oluyor.
<laughs> Bunlar orijinalleri böyle oluyordu.
Bu orijinal bu şekilde mat duruyor abi.
Zaten bak bu da çok güzel. O körüğü çok hoş duruyor falan. Yani arabanın saati çok güzel.
Saati çalışıyor.
Bu orijinal şey gibi analog saat falan.
Orijinal saati çalışıyor. Çalışıyor.
Buralarına bakıyorum mesela yine aynı şekilde. Onlar da ufak tefek böyle minik çizikler haricinde pırıl pırıl duruyor. Sen kokpiti söyledin zaten güzel.
Evet.
Orijinal teybi ayrı güzel.
Camları hepsi orijinal. Seri numarasını hepsini kontrol ettim, orijinal.
Camları evet, logolu hepsi de.
Hepsi logolu orijinal.
Onlar da güzel bir şekilde görülüyor. İşte stoplar, işte sinyaller, farları.
Farları, her şeyi üzerinde Ford mühürlü ve orijinal markasıdır.
Sen bakım yaptırdın mı arabaya?
Yok, aldığım sahibi muayene öncesi zaten ben servisten de fotoğraflarını attılar bana. Trigger bakımı, yağ bakımı, filtre bakımlarını hepsini yapmışlar. Hani yani muayene, şimdi bu 10 gün önce, 15 gün önce muayeneye girdi bu araç.
Ha iyi, tamam.
Onun öncesinde, bir hafta öncesinde bakımlarını yapmışlar, kontrolünü yapmışlar. Öyle muayeneden kusursuz geçmiş.
Aa süper. Yani yağı falan öyle şu anda şey yapmıyoruz yani, zarar vermeyelim.
Muayene raporları da var elimizde. Yok, yok, hayır. Yağ sıfır değişmiş, filtre değişmiş, orijinal olarak değişmiş.
Amma dolandık ya Ozan. Burada yani bir sahil yoluna çıkacağız diye.
İstanbul abi işte biliyorsun.
Dolapçı beygiri gibi derler böyle dolanmayı.
Kilometre bir de bir yandan gözüm kilometre yapıyor.
<laughs> 9023 şimdi sana kızacaklar.
Bir yandan 23 oldu.
Ya madem gözün kilometredeydi niye kardeşim çektiriyorsun falan. Böyle oluyor, yazıyorlar. Arkadaşlar kolay değil böyle arabaları bulmak. Ozan da her kilometresini saymakta bence bin kez haklı.
Zaten aldığımda 8996 idi buraya geldiğinde. Çekici üzerine geldim oradan buraya.
Ha çok güzel. Sen aldığında 8896 idi.
Evet. Yani ben kullanmadım ama mecbur egzoz sistemi değiştireceğim diye ve buraya gelirken 9000 oldu. Ama 9000 olunca üzerinden büyük kalktı. Çünkü yani 9000 olacak psikolojisi vardı sürekli üzerimde.
Doğru. Şimdi daha rahat şey yaparsın artık.
Şimdi daha rahatım. Yani 9000 inşallah 10.000'i görmeyiz inşallah.
Aynen. İnşallah onu görmez.
Yani 10.000 kilometre yapmaz inşallah.
<laughs> Ha, doğru vallahi. Peki hep aynı yerde bakım olmuş değil mi?
Hep aynı yerde ve
Sen o sayede rahat ulaşabildin değerlere, şeylere, bilgilere.
tabii aynı ustada bu 97 98'den 2010 senesine kadar Ford yetkili servis olarak geçiyormuş. Ondan sonra Bosch Car servisine dönmüş ama kayıtları onlarda mevcut vardı. Bilgisayara girince plakayı zaten arabayı tanıyorlar. Kendilerine ulaşınca Ozan Bey sağ olsun adaşım, o da çok yardımcı oldu. Tek tek aracın kilometre bilgilerini ve ne bakım yapıldığını bana WhatsApp üzerinden hepsini attı sağ olsunlar. Oradan da içim çok rahat. Arabanın gerçek orijinal kilometresi ve bakımı orada yapıldığı için çok rahatım.
Ya sen bayağı seceresine araştırmışsın, inmişsin derinlere.
Araştırdım. Bayağı baktım. Evet.
İyi yapmışsın gerçekten de.
Evet. Çok şükür.
Ozan çok teşekkürler. Yani kilometre cimrisine yine çok orijinal, böyle sevilen, ülkemiz açısından da önem olan bir aracı getirme fırsatımız oldu.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok iyi oldu.
Çok şükür. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum abi. Gerçekten yani çok çok istiyorduk ve böyle bir işle tanıştığımızda çok daha memnun oldum.
Ben de aynı şekilde, ben de ayrı memnun oldum.
Böyle bir araçla denk gelmemiz çok daha iyi oldu.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Verdiğin öneme de arkadaşlar sizlerin de böyle kilometre cimrisi araçları varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kaçırmamak için de serimizi takipte kalın. Görüşmek üzere.